Efendim üzüntüyle ifade ediyorum ki bu köprü zamanında tedbir alınsaydı, çünkü buralardan malzeme alınıyor. Elbette ki boşalacak. Ama o tedbiri dikkate alarak yirmi beş otuz metre derinlikte demirle beş metre genişliğinde beton duvar çekilseydi, istinat duvarı, emniyet duvarı diyelim, ne dersek diyelim ona, bu köprüler bu zayiata uğramazlardı. Çünkü malzeme alındıkça haliyle boşalıyor. Ama tedbirini alırsan bu şekilde boşalması mümkün değildi yani. Köprüyü işte o dört altı Nisan'dan sonra, Çaycuma'daki hadiseden sonra karayolları yetkilileri kapattı.